Arkadaşlar selam, ben Miraç. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada bugün yüzümü göstereceğim. Evet, doğru duydunuz. Bugün yüzümü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar zaten bu arka planı hatırlıyorsunuzdur. Ee, şuradan bizim bir hemen şuraya bir tıklayayım. Şuradan bir ödüllerimizi alalım bence direkt. Hmm. Şuradan çıkalım. Arkadaş, e, arkadaşlar arkadaş isteklerinizi kabul etmiyorum. Şu anlık Miraç bunu yap e, yapıda düşünmüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu an pek yapasım yok arkadaşlar. E, biraz böyle garip hissediyorum kendimi. O yüzden yapamayacağım arkadaşlar. Yoksa yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İlla ki yapacağım. İlla ki yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Takipte kalın. Şimdi dükkana da bir bakalım, ücretsiz ödülümüz ne gelmiş. Allah Allah. Dükkan, oyun kastı ya bir anda. Bakalım bakalım. Burada ücretsiz bir tane şeyimiz varmış. Onu bir alalım. Oyun niye kasıyor acaba ya? Arkadaşlar sizde kasıyorsa söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Sizde kasıyor mu? Ben de gerçekten acayip bir şekilde kasıyor. Anlamadım. Hemen kameramı şu tarafa getireyim. Tamam. Şimdi hmm, tamam. Hemen maça girmemiz gerekiyor. Hangi karakterle girelim? Bir heyecan olsun, bir aksiyon olsun diye. Bir ben bir sekiz bitle bir tek hesaplaşma gireyim bence. Haritaya da bakmadım, acaba nasıl bir harita? sekiz bite uygun mu onu da bilmiyorum vallahi. Arkadaşlar ee, yirmi rütbe yeni ee, yirmi rütbe karakterler yapacağım. Haberiniz olsun. yirmi rütbe karakterleri yapacağım. Şu anki hedefimin Colette ya da Surge olacağını düşünüyorum. Gale'ı zaten yirmi rütbe yaptım. Evet, sekiz bitim menzili kısalmış. Tek de anladım. Ya boş bastım. Ben şöyle bir ulti atsam. Şuradan daha fazla vururum. Arkadaş olmuşlar. Ya yine mi boş gittim? Kesin burada Edgar var. Yokmuş, tamam. Çalıda bekleyeceğiz. Başka çaresi yok. Adam gelirse şuradan vuracağız. Da geleceğini düşünmüyorum. Oradan gaz çıkıyor büyük ihtimalle. Bak.
Neyse beşinci olduk arkadaşlar. Ee, kaç kupa aldığımıza bir bakayım. bir artı. Tamam, fena değil. Fena değil. O kadar da kötü de değil zaten. altmış bir bin kupa olduk arkadaşlar. Bunun şerefine bu video on beş like istiyorum. on beş like'da Miraç bunu yap gelecek. Emin olabilirsiniz, gelecek. Şimdi arkadaşlar Edgar'la oynamak istiyorum. Ya da Edgar'la oynamasam da Colette'le oynayalım. Bir yirmi rütbe yapmayı deneyelim bence bir Colette'e. beş seviye olduğu için e, zorlanacağım yirmi rütbe yapmada arkadaşlar. Benim için de biraz garip olacak zaten. Normalde Colette oynamıyorum fazla. Ama canım Colette'yi yapmak istiyorum. Zaten, zaten bu arka planı çok iyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bu arka planı ne zaman görmüştünüz? Free Fire oynarken arkadaşlar. Ben e, bütün videolarımı, Brawl Stars videolarımı burada ekipmanlarımla beraber şey yapıyorum. Şu an gösteremem. Bilgisayarım burada, oyun konsolum burada. Buradan H D M I girişi falan var. Yani buradan giriyorum her şeye. Yani bu, benim videolarımı çektiğim yer burası aslında arkadaşlar. Bir gün illaki gösteririm diye düşünüyorum. Shelly'yi aldık bile. Şimdi bakın. Şuraya. Ya. İki kupa aldık diye düşünüyorum. Ya da üç mü? Evet, iki kupa arkadaşlar. İki kupa aldık arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Hemen Colette'le şey yapalım. Arkadaşlar ee, görevleri e, veriyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha görevler verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Miraç bunu yapı e, yirmi like isteyeceğim. Haberiniz olsun. Böyle normal videolara on beş like isteyeceğim ama Miraç bunu yap özel bir bölüm olacak için yirmi like isteyeceğim. Haberiniz olsun. O yüzden bence hazır olun. Hmm. Ya. Şimdi bu Buzz beni alabilir mi diye düşünsek. Canı, Colette zaten canı fazla olanları çok vuruyor arkadaşlar. O yüzden pek de düşünmüyorum beni alabileceğini. Bir de dönüşünü iyi vursaydım ben bunu gazla sıkıştırırım yalnız arkadaşlar. Bu benden şu an ulti kasıyor. Sersemletecek bu beni. Ama öleceğinden haberi yok tabii ki. Colette'i arkadaşlar o kadar kolay öldüremezsiniz de ben şu bula güzel hasar veririm. Bundan... Aa, oyun dondu. Arkadaşlar e, bazenleri e, edit yapıyor musun abi falan diyenler var. Arkadaşlar kesinlikle yapıyorum. Gerçekten arkadaşlar e, editlere uğraşıyorum bayağı. Yani yaklaşık bir on beş dakikamı falan alıyor yani. Normalde ilk başladığımda edit ne onu bilene bilmiyordum arkadaşlar. Mesela küp yapma videomda edit yok. Sadece bir başlık, o kadar. O kadarını biliyordum. Şimdi öyle değil ama.
Şimdi öyle değil, her şey daha çok e, değişti. E, değişme sebebi ise arkadaşlar videolarımın izlenmesi, e, kanalın abone alması. Arkadaşlar iki yüz on yedi aboneyim. E, unutmayın sakın abone olmaya. O Frank'in bir iki üç vuruşta canını aldık ya. Hmm, bin, bin canını zor alırız. Şu Frank bizi çok zorlar. Yo, aslında Frank bizi çok zorlamaz. Frank'a tek atarız ya. Ha, burada Frank yok. Güzel. Abi Frank üstteymiş. Şöyle vurayım. Ben aldım. Kaç? Oy, Edgar. Edgar müthiş bir ulti de. Dur dur dur. Çek. Şuradan ben. Frank ben. Bir şey bile ne demiyorum Frank. <laughs> Ulti atarken bir anda olması öyle kötü oluyor. Kaç kupa? beş kupa aldık. Şimdi çıkış yapıyorum. iki yüz geldi bakalım. Aa, evet geliyor geliyor. Geliyor. iki yüz otuz altı geliyor. Aynen öyle. Bakalım şimdi. seksen beş tamam. Arkadaşlar muhabbet kuşum var, o yüzden <laughs> özür dilerim. Böyle cik cik ötüyor. Hmm, tamam. Şimdi bizim kaç tane e, şeyimiz varmış. El Primo'dan bir bakalım mesela yüz doksan beş varmış. Ve Colette'i geliştirebiliyoruz. Colette'i kaç tane? Bir kere. Tamam. Colette'le bir girelim. Arkadaşlar tabii ki Colette'le girmemi istemiyorsunuz şu an belki de. Sadece Colette'le oynamak istemiyorum. Bir de Bull'la oynayalım arkadaşlar. Evet, Bull'la e, kostüm alacak mısın? Viking Bull abi. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Viking Bull'u istiyorum. yetmiş dokuz taşı biriktirip ilk başta Viking Bull alacağım. Çünkü Bull'u gerçekten çok seviyorum. Hatta ben Bull'u bilene yirmi rütbe yapabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Colette'den sonra belki Colette'den sonra Surge'ü yaparım. Surge'den sonra Bull'u yapabilirim arkadaşlar. Frank çok zor arkadaşlar. Benim önceki hesabımda, kırk bin kupalık hesabımda gerçekten Frank'i çok zor oluyor. Çünkü çok e, yüksek geliyor. Colt bana çok vurdu ya. Ama bilmiyor ki bu bu max değildi. Eksi üç, dört, yedi öyle bir şey kaybettik ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yapmıyoruz. Geri kazanacağız o kupayı, merak etmeyin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ben sizin için çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Siz de beni mutlu etmeyi, etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya sadece on beş like istiyorum. Adamlar sekiz bin istiyor, on bin istiyor, on beş bin istiyor, yirmi bin istiyor. Bize isteyelim değil mi arkadaşlar? Bizim ne eksimiz var? Yok tabii ki. Şimdi bu Edgar burada sıkıştı.
Her türlü geberdi. Ee, Edgar e, alacağını düşündü. Can doldurduğunu bildiği için. Ve yanlış bir hata yaptı. Çünkü bu iki bin sekiz yüz iki bin sekiz yüz götürüyor. Benim bulum bir de max değil arkadaşlar. Bir de benim bulum max değil. Öyle bir durum da var arkadaşlar. Ay kaç Gale varmış. Gale, Gale, Gale. Gale amca. Yine mi Gale dedim beni? Kaçamadım ya. Son anda şuraya kassaydım ama Emz beni net alırdı. Sıfır kupa, tamam. Arkadaşlar düşman öldürme görevim vardı. O yüzden e, bunu seçtim. Yani yoksa ama Bull'u da çok oynadım. Zaten on altı on beş rütbe yaptığımdan anlamışsınızdır zaten çok oynadım arkadaşlar. E, arkadaşlar arkadaşlarımı takip ediyorsanız Panda King'i, Panda King adını Battas öyle bir şey yaptı. E, Trace de değiştirdi zaten adını. Arkadaşlar onlar YouTube'u bıraktı. Ee, geri dönmesi için yorumlardan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları, onların da videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel videolar. Tamam, şurada Jessie var. Jessie. Tamam, şu Jesse'yi alın. Jesse ya niye bu taredi bırakıyor ya? Bütün canım bu taret yüzünden gitti zaten. Neyse. Tek. Şu tarafa doğru bir ulti gönderelim. Bak şuradaki Shelly'yi mesela alırız biz. Tabii yakından alırız. Uzaktan o bizi alır. Oy, yakından alır lan. Alır alır bizi net alır. Ulti doldursam aslında çok şey yaparım da. Shelly uzaktan bilene vuruyorum. Yo. Ya Shelly uğraşma ya. Mike bana saldıracak. Shelly'yi öldürmesini bekleyeyim. Shelly'yi öldürürse zaten ben Mike alırım diye düşünüyorum. Geri zekalı Mike. Lan Mike bana tek atıyor. Gel buraya Mike. Neyse arkadaşlar zaten e, iki yükle ne yapabilirdik ki? Artı altı alıyoruz arkadaşlar. Bu, e, burada görev kasmaya bırakacağım.
Videomuz on iki arkadaşlar. Ee, arkadaşlar canlı yayın açmayı hiç düşünmüyorum bu arada. Bazıları diyor canlı yayın aç, canlı yayın aç. Arkadaşlar hiç düşünmüyorum. Aklımın ucunda bile değil. Tamam, Rosa ile Rosa'yı bir on beş yapalım bari. Bir şey yapalım yani, değil mi? Kupa kasma videoları gelecek ama. Kupa kasma videoları gelecek fakat arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bazı görevleri arkadaşlar bazı görevlerinizi almayabilirim. Çünkü bazı e, bazı görevleriniz benim karakterimle olmayan görevler. Mesela sekiz bitte demiş ki yedi yüz elli kupalı canlı yayın aç. Arkadaşlar ben, ben bunu yapamam. Sebebi ise canlı yayın açamam. Açamıyorum arkadaşlar. Hiç müsait değilim bakın arkadaşlar. Canlı yayın açsam sekiz bitle yedi yüz elli kassam en fazla iki üç saatimi alır arkadaşlar bu. Zaten sekiz bit yavaş karakter. Yap, açarım yaparım. Fakat şöyle bir şey var, benim hiç zamanım yok. Annem ve kardeşim evde olduğundan dolayı ben video çekemiyorum arkadaşlar. Öyle bir durum oluyor. Yoksa ben tabii ki de yapmak isterim arkadaşlar. Yani istesem yapardım zaten arkadaşlar. Niye yapmayayım ki? O Errudo Primo. Ultiyi yanlış kullandı. Orada ultiyi yanlış kullanmasa belki beni alırdı. Al, alırdı demeyeyim de. Oy. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Ve son iki kupa arkadaşlar. Son iki kupa. Hemen bu maçı da yenip videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalıma üç yüz abone yapalım. Şimdiki hedefimiz üç yüz abone. dört yüz, beş yüz, altı yüz. Böyle gideceğiz. Sonunda bine ulaşacağız. İnanıyorum. Açtığımız gün kaç aboneydik? on üç sıfır aboneydik ya. Şimdi iki yüz on yedi aboneyiz arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Burada bir Max'cik var. Alır mıyım Max'i? Ya ben Max'i alırım ya. Colette. Abi Colette bana çok vurur. Ne dedim? Aldım. Colette mi? Beni mi? Tekleyecek. Ne yürüsün gitsin ya. Colette nereye beni tekliyor? Hayırdır Colette? Hayırdır. Oy. Lan. Nasıl Colette'i ben alırım biliyor musun? Alalım mı? Alalım Colette'i. Colette gel. Acımayacak.
Abi yedi yüklüsün, niye pusuyorsun ya? Rüzgar kucuk. O ne be? O ne biçim isim? Manyak ya bu. Vallahi manyak. Dur. Heh, aynen kanka. Aynen. Rosa on beş rütbe oluyor. Arkadaşlar bu videoya tekrar hatırlıyorum on beş like gelsin. Yeni video gelecek söz arkadaşlar. Bir de Miraç bunu yap. Hadi arkadaşlar hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.